Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu R Markdown'da P D F belgesinde vurgulama seçenekleri. Örneklerle gösterim. E, vurgu, vurgulama, vurgu seçeneği söz, sözdizimi vurgulama stilini belirtir. P D F document içindeki kullanımı H T M L document ile aynı. E, P D F document seçeneklerini takip edenlerden birine girerek, girerek varsayılan vurgu seçeneğini değiştirebiliriz. E, sırayla seçenekleri girerek varsayılan vurgulamayı nasıl değiştirdiğine dikkat edelim. Seçeneklerimiz Tango, Pigments, Kate, Monochrome, Espresso, Zenburn, Haddock, Breeze, Breezedark ve, ve textmate. Evet, nasıl giriyoruz tango, tangoyu? Varsayılan, ilk önce varsayılanı gösterelim. Varsayılan vurgular şu şekilde gri zemin üzerine. E, tangoyu koyduğumuzda e, bariz fark edilebilir bir biraz e, koyulaştırıyor. Biraz e, tango daha bir koyu e, vurgulama yapıyor. E, varsayılana göre. E, monokrom, monokromu koyalım. Ya da takip eden pigments, pigments. Evet. E, yazı karakterini ince yazdı. Zemin, zemin daha açık renk bir zemin üzerine daha ince yazdı. Bakın e, espresso oldukça bariz e, farkı görmek isterseniz espresso e, oldukça farklı bir vurgulama veriyor. Bu sayede daha da fazla örnek vermeyeceğim. Bu e, fark anlaşılmış olacak. Bakın zemin siyah, e, yazı karakteri de şu şekilde ince e, bir şekilde vurgulama yaptı. Bu dersimiz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.